Hi and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Hi, and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Evet, şimdi en çok kullanılan sıfatlar falan diye hep böyle görürüz. Peki bu en çok kullanılanı kim biliyor? Kim saydı lan bunları? Kimse saymadı. Peki nereden biliyoruz biz bunların en çok kullanıldığını? Türkçeden de biliyoruz. Mesela büyük, küçük, kısa. Tamam bak ben böyle bir liste yaptım kendimce. Bunlara örnekler de verdim. Hani bu tabloyu 100 abone olunca galiba yayınlayabiliyorsun ama bir denerim, hani yayınlamaya da çalışırım. Şu üçüncüsüne de orijinal şeyler bulacağım. Henüz onu bulmadım. Evet, onu da bulduğum zaman yayınlarım. Tamam mı? Şimdi biz bakalım. Kural ne? Büyük, tamam mı? Big, küçük, pahalı, ucuz. Bunlar nedir? Çok kullanılanlardır. Çok kullanılan sıfatlar aslında hiçbir dilde değişmezler. Niye? Çünkü hepimiz, bütün diller, bütün dünyadaki insanlardaki kavramlar aynı. Büyük, küçük, şişman, zayıf, hani en çok kullanılan derken hani bunun tam bir bilimsel şeyi karşılığı yok. Bakalım şimdi, tamam. Big, comparative denen, buraya yazmamışım ama comparative yani karşılaştırmalı. Compare karşılaştırmak demek zaten. Superlative de en üstün yani. Dolayısıyla big sıfatımız büyük demek. Daha büyük bigger, en büyük the biggest. The geliyor başına. Small, smaller, the smallest. Short, shorter, the shortest. The'ları yazmadım artık. Long, longer, the longest. Peki hocam fish, fisher, the fishest olur mu? <laughs> Olmaz. Niye? Çünkü fish isim hem de fiil. Balık ve balık tutmak demek. Şeyleri karıştırmayalım hani mesela write to write yazmak. Writer yazar, the writest en yazar. <laughs> Bu da olmaz tabii. Bu da neden? Neden? Çünkü fiil write. Burada önemli olan bir şey var. Tamam bak hemen şöyle aşağı doğru inerken göstereyim. Pahalı, expensive. Expensiver, the expensivest mı? Değil. Bazı sıfatlar more ve the most'la karşılaştırma ve en üst hale getirilebiliyor. Nasıl? Expensive, pahalı, more expensive. Daha pahalı, the most, burada da the var. Hatta yazayım onu, belki yazayım. The most expensive, en pahalı. Cheap, cheaper, the cheapest. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Cheap, more cheap, the more, işte the most cheap değil de nasıl hani cheap cheaper olduğunu anlayacaksın? Genel şöyle bir kural var. Hani benim şu ana kadar edindiğim izlenim, okuduğum kitaplar, gramer kitaplarında falan der ki hecesi fazla olanlar handsome gibi, handsome, expensive gibi, beautiful gibi, hecesi uzun olanlar yani short, shorter, the shortest gibi olmayan, işte fat, fatter, the fattest gibi olmayan uzun olanlar yani beautiful, beautifuler, beautifulest olmuyor yani. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Kural bu. Yani uzunsa sıfat birkaç heceden oluşuyorsa genellikle, bak burada da zaten onu da yazmışım.
Bu şekilde karşılaştırma dereceleri yazılıyor. Tabloda da şöyle bir avantaj var. Mesela hani okurken falan bold'u bold'la yazdım. Nehir river'a karşılık geliyor. Atıyorum işte mesela who kime karşılık geliyor. Hani hiç bilmeyenlerden bahsediyorum. Tabii biraz bilenler için de mutlaka bilmeyeceği ya da bilemediği kelime varsa hem bunları ezberlemiş olur hem de buradan kelime dağarcığını arttırmış olur diye ne yapıyorum? Düşünüyorum. Başka ne gibi bir şey olabilir? Aşağı doğru yine difficult mesela yine difficultier, difficultiest. Ha, bazen mesela şey görmedim mi ben hiç? Ne derler? Edebi eserlerde falan böyle zorlamalar olabiliyor dili. Beautiful, beautifuler, the beautifulest falan gibi. Aslında İngilizce'de olmayan çok eski tarihlerde belki vardı. Hani o tam İngilizcenin tarihçesine bakmak lazım. Efendime söyleyeyim. Bunları ne yapmışız? Bunları daha tamamlamamışım herhalde. Evet, tamamlamamışım. Tamamlayınca daha güzel şeyler. Şurada eklediğim zaman daha güzel olacak. Bunu böyle bir aperatif olarak düşün yani. Bir de şeyi aynı fiiller gibi düzensiz şekilde ilerleyenler var. Ne demek? Good, gooder değil. More good da değil. Good, better, best. The best. Bu da hani kuralı nasıl ki hani bazı irregular verbs var mesela go, went, gone. Değil mi? Bak birinci, ikinci, üçüncü hali uyuşmuyor. Birbirine benzemiyor. Bazen hiç benzemez, bazen azıcık benzer. Ya da play, played, played. Bu regular verb. Regular verbs'ü tall, taller, the tallest gibi düşün. Kurala uyan tall, er geldiği zaman daha uzun oluyor. Ist geldiği zaman da en uzun oluyor. Fiilde de play, played, played. Dolayısıyla başka var mıydı öyle şey? Vardı tabii. Ama onları keşke ayırsaymışım, ayırmamışım. Mesela işte warm, warmer, the warmest. Sıcak, ılık, mild da ılık demek. Bu ikisi arasında bu biraz daha sıcak gibi warm, mild biraz daha ılık gibi. Crowded, kalabalık. More crowded, the most crowded. Efendim, ha, bad, çirkin. Neredeydi o? Bakalım şuradan bir bulalım. Bad, bad, kötü. Worse, daha kötü. The worst, en kötü. Herhalde bu konuyu anlamışsınızdır. Ha, karşılaştırırken than diye bir kelime kullanıyoruz. Türkçedeki dendan gibi bu. İşte bak şuradan göstereyim mesela. Than other one, diğerinden. Hani bizde ek sona geliyor. Burada ek başa gelmiş gibi düşün. İşte başka bir tane bakalım. Lake Van, Van Gölü. Burada ters yazılıyor. Is biggest one in Turkey. Türkiye'deki en büyüğüdür. En büyük olandır. Blue hat is bigger than, bigger than, shorter than, warmer than, ne bileyim işte longer than. Bir şeyden daha uzun, bir şeyden daha kısa than geliyor yani.
Başka da bu sıfatlarla ilgili söylenecek bir şey ben ne yapamıyorum, bulamıyorum. Umarım herkese yararlı bir ders olmuştur. Bu da dediğim gibi şuraya, bu sütuna orijinal hikaye kitaplarından, orijinal İngilizce yazan yazarlardan ek yaptığım zaman orada da hani çeviri dersine gireriz. Bilenler de, dili biraz bilenlere de daha faydalı olur hani o zaman. Evet arkadaşlar, bu ders de böyleydi.